Harbiye'de Mert Demir rüzgarı esti. Türk pop müziğinin zirvedeki ismi Mert Demir, geçtiğimiz akşam Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda B K M organizasyonuyla eşsiz bir atmosferde sevenlerine unutulmaz bir konser yaşattı. Biletleri satışa açıldığı gün hızla tükenen gecede Mert Demir, kendine has vokal tarzı ve sürprizlerle dolu sahne performansı ile hit şarkılarını kendisini dinlemeye gelen yaklaşık beş bin kişi ile hep bir ağızdan seslendirdi. Mert Demir, yayımlandığı dönemde ortalığı kasıp kavuran ve rekor üstüne rekor kıran Antidepresan şarkısında ise Mabel Matiz'i sahneye davet etti ve ikili, şarkıyı muazzam bir atmosferde beraber seslendirdi. Hit şarkıları ile Türk pop müziğinde yeni bir devri başlatan ve kariyerinde hızla ilerlemeye devam eden Mert Demir, konser sırasında, ‘’Bugün çok sevdiğim insanlar burada. Bu kişilerin başında da annem geliyor. O olmasaydı ben buralara gelemezdim. Herkesin huzurunda sana çok teşekkür ederim anne, iyi ki varsın,'' dedi.